Bak, demek ki hayat bile bizim buluşmamızı istiyor.
Gesi bağlarında dolanıyorum,
Benden sana karşı bir şey yok. Şu kadarcık yok. Neco!
Ya bir kere be, bir kere, bir kere. Bir kere de de ki tamam de ya.
yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Seni arkamda bırakmam çok zor oldu.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
E buna alışsa niye dersin? Çünkü artık ben yokum.
Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyle.
Hiç mi bir şey hissetmedin?
Derdimden anlamaz ben o yâri neyleyim. Derdimden anlamaz ben o yâri.